Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin,
Günaydın hanımefendiler, beyefendiler. Kuaförüm Sensin'e hoş geldiniz.
kuaförüm sensin.
Bugün Ramazan'ın ilk günü. Herkese sağlıklı, huzurlu bir ay geçirmesini diliyorum. Yeni haftamıza başlıyoruz. Aramıza katılacak yeni bir takımımız var. 5 gün boyunca da bizlere eşlik edecek olan modellerimiz var. Yeni takımımız çok genç bir takım ama genç oldukları kadar da iddialı bir takım. Hiç zaman kaybetmeden isterseniz yeni takımımızı birazcık tanıyalım. Necati Kökenek ve Seda Emanet geliyor.
Merhaba, ben Necati Kökenek. 21 yaşındayım ve 6 yıldır bu işi profesyonel bir şekilde yapıyorum.
Merhaba, ben Seda Emanet. 32 yaşındayım, 3 yıldır make-up artistim.
Gencim, yakışıklıyım, çok yetenekliyim. Biz stüdyoya gelince herkes bir bir gidecek.
Bir süre gelince herkes bir bir gidecek. Makyaj bir kadının giydiği en iddialı kıyafettir.
Yakışıklılığımla, yeteneğimle tüm modellerin gönlünü fethetmeye geliyorum. Hem genciz.
Hem yetenekli.
Bizden sonra tüm haftaların tek bir birincisi olacak.
Bizden sonra tüm haftaların tek bir birincisi olacak.
Kuaförüm sensin. Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok iyi, siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Biraz Necati sen kendinden bahseder misin? Seninle başlayalım.
Adım Necati, soyadım Kökenek. 6 yıldır bu işin içindeyim.
Hı hı.
Aslen Adanalıyım. İstanbul'da 8 aydır buradayım.
Ay, Dilanların aynısı geldi.
Çok büyük bir kuaförler zincirinde çalışıyorum. Yarışmada çok iddialıyım. Asıl olayın tecrübe değil yetenek olduğunu burada herkese göstermeye geldim.
Adana'dan kalktın, İstanbul'lara geldin kuaför olmak için.
Evet.
Nasıl bir hikayesi var Adana'dan kalkıp İstanbul'a gelmek?
Bu şöyle gerçekleşti.
Çok gençsin.
Evet. Uzun zamandır çok istiyordum böyle büyük bir kuruluşlarda çalışmayı ve bunun için her şeyimi bırakıp Adana'dan geldim.
Adana'da bu mesleği icra ediyor muydun?
Adana'da 5 yıldır bu mesleği icra ediyordum ve bütün ailemi, her şeyi bırakıp geldim. Çok da mutluyum. İyi ki gelmişim. Şu an çok güzel bir konumdayım. Yani bu bana çok pahalıya patladı ama risk almadan başarı olmuyor. Kesinlikle şöyle çok atlatmam gereken şeyler oldu.
Pahalıya patladı derken?
Yani 2 yıllık bir ilişkim vardı. Onu bitirmek zorunda kaldım buraya gelirken.
Ya Adana'dan buraya gelmek için ilişkini sonlandırman gerekti.
Aynen. Aynen öyle. Yani kariyerim için her şeyi göze aldım ve geldim.
Belki o zaman evlilik olsa belki gelirdi. <laughs> Bilmem.
Yok. <laughs> Yok.
Yok, peki, peki.
Yok.
O zaman yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Umarım her şey istediğin gibi olur. Seda, sen biraz kendinden bahseder misin?
Merhabalar. Seda Emanet ben. 33 yaşındayım. 3 senedir, 3,5 senedir bu işle uğraşıyorum. Ama ben de kendime çok fazla güveniyorum. Necati ile birlikte çalışıyoruz. Aynı yerde.
Makyaj yapmaya 3 yıl önce mi başladın? Daha önce başka bir meslekle uğraşıyor muydun?
Evet, 3 yıl.
Meslek yapıyor muydun? Yani işin var mıydı daha önce başka?
Özel sektörlerde çalışıyordum. Ama makyaja merak sardım. Zaten kendime yapmayı çok seviyordum. Neden başkalarına yapmayayım, neden başkalarını güzelleştirmeyeyim diye düşündüm.
Bir anda nasıl böyle bir ilgi oldu?
Yo, hep düşünüyordum aslında ama çok önemli bir markada eğitimimi aldım.
Hı hı.
Bu şekilde. Kendime çok fazla güveniyorum.
Evlilik yok.
Yok.
Yok, tamam. Peki siz beraber ne kadar süredir çalışıyorsunuz?
3 aydır beraber
3 ay oldu.
Yeni.
çalışıyoruz.
Yeni.
Ama çok iyi anlaşıyoruz ve iddialıyız diyorsunuz.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Peki diyelim ki 10 bin lira nakit para ödülünün sahibi oldunuz. Ne yapmayı planlıyorsunuz?
<laughs> Ben
Ben eğitimim için harcamayı düşünüyorum bunu. Gelişmeye çok açık biri olduğum için ve mesleğimizin de sürekli gelişmenin sınırlı olmadığını düşünüyorum. Ve bunu eğitimim için harcamayı düşünüyorum.
Mesleğinle ilgili eğitimlere gideceksin.
Aynen öyle. Aynen.
Süper.
aynı şekilde olabilir ben de. Hani makyaj dışında da hani daha yüz, işte kaş, işte makyajı tamamen hani tam teşekküllü bir eğitim alıp devam edebilirim.
5 yıldır yapıyorsun.
3 yıldır yapıyorum.
Pardon, 3 yıldır.
Kendime çok fazla güveniyorum ama herkesin öğrenmesi gereken bir şeyler vardır her zaman.
Yani tecrübe o kadar da mühim değil, yetenek mühimdir. Biz de bunu burada göstereceğiz diyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Aynen öyle, kesinlikle.
Peki hoş geldiniz. Elindeki nedir tam olarak?
Elimdeki benim en büyük servetim. Benim için hizmet verdiğim insanlar çok değerli ve onların saçlarını en özel makaslarımla kesiyorum.
Yani ismi de yazıyor üstünde.
Evet.
Makas çantan mı? Görebilir miyiz?
Evet, bunlar tabii ki.
Aklımıza kim geldi? Selami. Ve bu senin en büyük servetin.
Evet.
Peki pahalı bir şey anladığım kadarıyla.
Evet.
Ortalama nedir bunun maliyeti?
30 bin lira kadar.
30 bin lira kadar. O zaman bu makaslarla ve taraklarınla güzel bir performans bekliyoruz senden.
Kesinlikle.
Peki o zaman sizi yerinize alalım.
Teşekkürler.
Tekrar hoş geldiniz diyerek. Her hafta başında olduğu gibi bu hafta boyunca bizlere eşlik edecek olan 4 güzel hanımefendi olacak, modellerimiz olacak. Sıra bunları belirlemeye geldi.
Özge Hanım, ben bir şey diyebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi geçen hafta bizim modelimiz Nevin Hanım vardı. Sürekli şiirler yazıyordu, şarkılar söylüyordu.
Evet.
Bundan <laughs> esinlenerek ben de küçük bir şey okuyabilir miyim? Hani arkadaşlarıma dostluk adına. Bir sakıncası yoksa.
Tabii ki, ne demek? Tabii ki, lütfen.
Bekliyoruz.
Dostluk dediğin güzel bir kitap, su gibi, ekmek gibi, vazgeçilmez bir tat. Sonuna kadar dayanmak şart. Dostluk dediğin eşsiz bir kitap. Sevmediğin sayfa varsa atla, sayfayı kökünden yırtmak şart mı? Deyip haftaya iyi başlamayı istiyorum. İnşallah herkes için güzel bir hafta olur.
Evet,
Arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
bu mesaj içerikli güzel şiirle başlıyoruz haftaya madem öyle. Peki, teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Belki ilerleyen günlerde bir başka şiirler daha alırız senden bu kadar seviyorsan.
Rica ederim. İnşallah. <laughs> Severim, evet.
O zaman sıra modellerimizi belirlemeye geldi.
Devam etseydik böyle. <laughs> Şiirler, şarkılar.
Modelsiz ne yapacaksınız Çiğdem? Modelsiz olur mu?
Şiirler, şarkılar öyle gidiyoruz. Çok güzel.
Ya şiirler, şarkılar böyle devam etsin değil mi?
Aynen. Aynen.
Evet, onlar da arada devam eder mutlaka ama tabii ki hünerlerinizi gösterebilmeniz için sizlere eşlik etmesi gereken modellerimiz var ve onlar da arkada heyecanla bekliyorlar. Acaba kime biz eşlik edeceğiz bu hafta diye. O sebeple belirlemeye geldi sıra. Daha evvel haksızlık olmasın diye sizden de başlayarak dönmüştüm ama bu hafta ben yine birinci takımla başlamak istiyorum. Hem yeni geldiler hem bir hoş geldin
Aa,
<laughs> Çok iyi.
olsun. Siz birinci takım olarak acaba kırmızı, mavi, yeşil ve beyaz toplardan hangisini seçerek kendi modelinizi belirlemek istersiniz?
biz kararımızı vermiştik gördüğümde.
Ortaklaşa bir kararla.
Ortaklaşa mavi.
Nedir?
Bizim topumuzu kaptılar ya.
O zaman kırmızı olsun.
Hayır ya, kırmızıdan nefret ediyorum artık.
Netsiniz. O zaman hemen açıyorum.
Net mavi.
Peki, mavi. Evet, size bu hafta Zeynep Özkan eşlik ediyor.
Ya bence esmer bile ya.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, heyecanlıyım biraz.
Kendinizden bahseder misiniz? Evli misiniz?
Tabii.
Kaç yaşındasınız? Ne işle uğraşırsınız?
Evet, 38 yaşındayım.
Hı hı.
Bekar bir anneyim. 2 tane çocuğum var. Buradan <laughs> selamlar yollamak istiyorum. Oğluşum, evet.
Selam onlara da.
Bambaşka bir hayatıma yön vermek adına İstanbul'a yerleştim yakın dönemde.
Neredeydiniz?
Antalya'dan katılıyorum aslında.
Hı hı.
Tiyatro eğitimi alıyorum.
Ha.
Çocuklarla ilgili evet yeni bir projemiz vardı Beykoz'da. Çocuklarla tiyatro anlamında uğraşmak çok heyecanlı.
Yan tarafa çok yüz verme.
İyi olacağız ya. Bir iki gün iyi olalım. Bakalım ondan sonra ya yardıracağım yani.
Güzel, seviyorum mesleği. Oyunculuk eğitimi alıyorum dediğim gibi.
Harika.
Böyle hayatıma değişik bir yön vermek istedim.
Buraya gelmeden önce eşlik etmeyi düşündüğünüz, tabii yeni bir takımımız var. Onlar için bunu söyleyemeyiz ama eşlik etmeyi düşündüğünüz bir takım var mıydı?
Evet. Evet, evet.
Daha önceden tanıdığınız.
Yani daha önceden tanıdığım yok ama programı izlediğim için. Vallahi aslında biraz <laughs> favorim var diyebilirim ama <laughs> söylemek bilmiyorum.
Kim?
Sizi kastetsem.
Oo. Ramazan.
Ne oldu? Ne dedi?
Ramazan'ı favori Ramazan'mış.
Evet.
Burada bulunma sebebiniz tam olarak nedir? Şunu istedim, değişiklik olsun ya da işte şu amaçla geldim.
Amaç değişiklikti belki ama güzel bir anı kalsın istiyorum. Değişiklik işte.
Harika. Umarım çok güzel anılarla aramızdan ayrılırsınız.
Tabii ki inşallah umut ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz diyorum ve eşlik ettiğiniz takımın yanına alayım sizi.
Çok mersi, teşekkürler.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.